Şu an sıkışık trafikteyim. Trafik destek sistemini açtım. Dur kalk yapıyor. Şimdi gaza hafif dokundum. İlk kalkış ben yapıyorum. Şurada kendisi şu an otuza kadar hareket edeceğini gösteriyor. Şu an kendisi fren yapıyor. Duruyor vesaire. Şu an dur kalk yaptı. Devam ediyor. Şimdi aktif olduğunu söylüyor. Ama durduğu için gaza basın diyor. Şu an kendi kendine fren yapıyor. Ve öndeki araç gitse de hareket etmeyecek durumda. Ben şu an şu gördüğünüz gibi araç gidiyor gitmiyor. Frene basıyorum şu an. Devir düştü. Şimdi gaza dokunuyorum. Kendisi kalkış yaptı gidiyor. Frene bastığımda devir düştü. Şimdi anlatacağım nokta orası. Şu an kendi fren yaptı. Durdu kalktı. Yaklaşık iki saniye içerisinde durduktan sonra önünüzdeki araç hareket etmezse eğer otomatik kalkış yapmıyor. İlla sizin gaza basmanız gerekiyor. Şu an aktif saydı. Öndeki araç hareket etmediği için gaza basmadan gitmeyeceğim diyor. Ben yine şu an frene basıyorum. Size bir şey göstermek istediğim için frene basıyorum. Bastım. Yine düştü devir. Şimdi burada şöyle bir hata var arkadaşlar. Araç durdu, örnek veriyorum önünüzdeki. Bu da duruyor. iki saniye içerisinde ya da üç saniye içerisinde öyle kısa bir süre e, içerisinde öndeki araç hareket ederse bu da otomatik kalkıp gidiyor. Sizin gaz pedalına hafifçe dokunmanıza gerek yok. Şu an hafifçe gaza dokunuyorum. O şekilde kalkıyor. Şu an kendi sürüyor. Otomatik kalkış yapacağı zaman devir yüksek gördüğünüz gibi e, yarım debriyajda bekliyor. Bu mantıklı. Şu an yarım debriyaj mantıklı, mantıklı ama artık kalkmayacağını söylüyor. Burada da ben frene basarak e, durduğumu söylüyorum iyice ve kendisi devir düşürüyor. Yani yarım debriyajdan çıkıyor. Şöyle bir gariplik var. Araç siz gaza basmadan hareket etmeyeceği pozisyon. Burası kesinlikle hareket etmiyor. üç saniye dolduğu için. Yarım debriyajda beklemesinin hiç kimseye bir anlamlı faydası yok. Orada siz frene dokununca sanki hız sabitleyici iptal olmuşçasına, ki iptal olmuyor araç durduğu için, yarım debriyajı bırakıp tamamen ayırıyor. Orada anlamsız bir şekilde yarım debriyaj bekleyerek araca zarar verdiğini düşünüyorum. Düşünüyorum. Kalkıp aracın altına bakıp debriyaj o an yarım mı değil mi ona bakamadım tabii ki. Ama ben buradan motor sesi ve titreşimden yarım debriyajda olduğunu anlıyorum. Yine frene basıyorum. Şu an hareket etmiyor ve devir düştü. Yarım debriyajdan çıktı şu an. Yarım debriyajda aracın üzerinde direnç olduğu için daha fazla devir vermek zorunda, yoksa motor durur. Ee, bu tarz şeylerden yarım debriyaj olduğunu anlıyorum.
Bu durma, komple durma pozisyonunda artık gaz pedalına dokunmadan hareket etmeyeceği yerde yarım debriyajda durduğunu tahmin ediyorum. Anlamsız bir hareket yapıyor şu an. Yine frene basıyorum. Komple durdu. Hareket halinde ben frene dokunsam hız sabitleyiciyi iptal ediyor. Şu an hız sabitleyiciyi iptal etmemesine rağmen bir devirde düşme var. Gördüğünüz frene bastığım için oldu bunlar. Orada e, yazılımında bir ayar yapılması gerektiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Araç sizce yarım debriyajda mı bekliyor? Hareket edemeyecek halde olmasına rağmen. Siz ne düşünüyorsunuz? Umarım anlatabilmişimdir. Yine şu an e, gaz pedalına basmadan hareket etmeyeceğini söylüyor. Frene basıyorum. Frene bastım, devir düştü. Yarım debriyajdan çıktı. Yani o aracın o pozisyonda gaz pedalına basmadan gidemeyecekse yarım debriyajda durmasının hiçbir anlamı yok. Tamamen benim kontrolümde hareket edecek. Ben bunu anlamsız buluyorum ve araca zarar verdiğini düşünüyorum. Yine frene bastım. Devir düştü. Siz de yorumlarda kişisel görüşünüzü belirtmenizi rica ediyorum.